Eğer Japonya'ya gitme niyetiniz varsa bu videoyu kaydetmeyi unutmayın. Japonya Osaka'ya gittiğinizde Japonya'nın en büyük eğlence parklarından biri olan Universal Studio'nun merkezi mevcut. Burada aslında birçok tema mevcut. Bu temalarda mesela Jurassic Park'ta Japonya'nın en büyük hız trenlerinden biri bulunuyor. Biz buna hem sabah hem akşam olmak üzere iki defa bindik. Bir günlük ya da iki günlük biletleri mevcut. Sanırım e, bin küsurat liraydı bir günlüğü hatırladığım kadarıyla. Ayrıca hızlı geçiş olsun isterseniz de onun için ekstra bir para daha ödüyorsunuz. Şu anki aklım olsa ben hızlı geçiş olanı da alırdım. Çünkü sıralar çok uzun arkadaşlar. yedi buçuk sekiz buçuk gibi açılıyor resmi olarak. Ama insanlar altıda sıraya girmeye başlıyor. Jurassic Park diyorum ama Jurassic Park hevesinden dolayı değil. Orada Japonya'nın en büyük hız trenlerinden biri mevcut. Buna binmek efsane güzel bir şey. Bu arada üç farklı hız treni var. Birisi Harry Potter'da, bu en düşük seviye. İkincisi de var. Bunun hangi temada yer aldığını hatırlamıyorum. Ve en son olarak üç yüz altmış derece dönerek hız treni var ve yatay şekilde gidiyorsunuz. Böyle düz normal karşıya bakarak şekilde de değil. üç farklı hız trenine binebiliyorsunuz. Ücretsiz ama tabii ki hızlı geçişi almazsanız sıraya giriyorsunuz ve sıraya biz bir günde sadece iki defa binebildik ve bu yerlerden sadece Harry Potter'lı olan alanı gezebildik. Jurassic Park bir de Nintendo'yu yarım yamalak gezdik gibi bir durum oldu. O yüzden hızlı geçiş alın, bir gün alın ya da daha fazla eğlenmek istiyorsanız iki gün alın. Yine hızlı geçişiniz olsun. Hızlı geçiş gerçekten çok hızlandırıyor. Diğer türlü hız treni sırasında mesela biz kırk dakikaya yakın beklemiştik her biri için. Ee, böyle düşünebilirsiniz. Harry Potter'da da Londra'da da var Harry Potter'ın stüdyosu ama Londra'daki stüdyo biraz daha film çekilirken kullanılan ekipmanların sergilendiği, alanların sergilendiği bir yer gibiyken Japonya'daki bölüm bir sokak kurmuşlar, Harry Potter sokağı. Orada geziyorsunuz, mağazalara giriyorsunuz. Biraz daha canlı yaşanıyor. Ayrıca gerçek boyutlarda değil ama yine gerçek boyutlara çok yakın. Ben videolardan izlediğimde acaba bu gerçekten gerçek boyutlarına yakın mı diye düşünüyordum. Bayağı büyük. Çünkü girdikten zaten sonra içeride anlıyorsunuz ki bir üç D'li aynı ama hız treni gibi bir deneyim alanı var. Burası da gerçekten çok güzel. Onu kesinlikle denemenizi isterim. Ben hayatımda başka hiçbir yerde öyle bir teknolojik deneyim yaşamadım. Ve Harry Potter'la. Onun dışında işte Minyonlar, New York, Hollywood vesaire vardı ama yani sabah yedi buçukta falan girdik. Akşam sekiz buçuk dokuza doğru çıktık. Yetmedi. Çünkü sıralarda biraz vakit kaybettik. Yani yaklaşık bir üç dört saat herhalde sadece sıra beklemişizdir. Belki daha fazla. Gerçekten hiçbirine ilgi duymasanız da adamlar sadece tema sunmuyor. Birçok deneyim sunuyor. Deneyimleri de yaşamak istiyorsanız ben tavsiye ederim açıkçası. Bu tarz Japonya içeriklerinin devamını gelmesini istiyorsanız beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın.